Merhaba sevgili yarışseverler. 12 Nisan Bursa programıyla karşınızdayım. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. İki altılı programdan da çok güzel sonuçlar aldık. Dün de sadece İstanbul dışında bütün programlarda hemen hemen başarılı olduk. Bu aralar 3 günde bir, 4 günde bir YouTube'da veriyoruz. Bazen 2 günde bir. Sizlere denk gelmiyor. Gerçekten bu yüzden çok üzgünüm, çok mahcubum. Ama altılı ganyan her gün var. Günde 2 tane var, 3 tane var. Ve biz birçoğunda başarılı oluyoruz arkadaşlar. Her yarıştan, her koşudan sonuç alamıyoruz maalesef. Düşüncelerimiz sahada cereyan edemiyoruz. Bu sebeple ben bizi ısrarla takip eden, bizden ilgilerini, alakalarını esirgemeyen dostlarımızı, YouTube takipçilerimize, durumu olmayan üyelerimizi sürekli sitemize 15 gün misafir etmeye çalışıyorum. Bugün de tamı tamına tam 20 kişiye 15 gün hediye vereceğiz. Çünkü az çok onların da gerçekten kazanmasını istiyorum. Çünkü 2 günde bir, 3 günde verilen programların pek kıymeti bir harbiyesi olmuyor ama bu işler belli olmaz. Çok da yüksek ikramiyeler kazandırdığımız günler de oldu. Unutmayınız arkadaşlar. Ama altılı ganyan bir süreklilik oyunudur. Sizler kendiniz de sadece bizim verdiğimiz, arada bir verdiğimiz YouTube'u değil de hedef yaptığınız oyunu oynayabilirsiniz. Kanaat getirdiğiniz, işte bugün çok güzel oyunlar vardı. Dün de öyle. Bulunabilirsi oyunlar. Zaten metinleri okuyan ve ses kaydını dinleyen üyelerimiz kendileri çok kolay bir şekilde sonuç alabileceğine veya alamayacağına uyarılarımız neticesinde karar veriyor. Bazı programlara pas geçiyor. Fazla da uzatmayacağım arkadaşlar. Bugün neler olmuş bakalım. Bazı eleştiriler de var, bazı övgüler de var. Hep beraber sizlerin huzurunda günün sonuçlarını ve 2 günlük, 3 günlük sonuçları hızlı hızlı geçip sizlerin huzurunda kendimizi bir test edelim. Onun evveliyatında da sorumuzu soralım. Bir sinema sorusu. Yüzünün sol alt kısmı felçli doğmuş olan bir aktörü soracağız. Bu yüzden yamuk ağızlı bir aktör. New York'a geldiğinde kimse ona aktörlükte iş vermez. O kadar fakirdir ki köpeğiyle otobüs terminallerinde aylarca yatar. Parası bittiğinde köpeğini tanımadığı bir yabancıya 25 dolara satmak zorunda kalır. En dibe vurur. Bir gün Muhammed Ali'nin bir maçını izlerken ona ilham kaynağı olur ve bir film senaryosu yazar. Tamı tamına 3 günde yazar. Prodüktör bulur ama çok beğenirler ama ona 125 bin dolar önerirler. İnanılmaz bir paradır bu. Fakat tek bir sorun vardır. Kendisi filmde oynamayacaktır. O kadar parası olmamasına rağmen asla kabul etmez.
Haftalar sonra ona 325 bin dolar teklif ederler ama yine kabul etmez. En sonunda onun oynamasına izin verirler ama sadece 35 bin dolar karşılığında kendisi oynaması uğruna 300 bin dolardan vazgeçer ve kabul eder. Bu 35 bin doların 15 bin dolarını köpeğini satın alan adamı bulmak için harcar ve köpeğini bulur. Köpeğini o filmde oynatır ve çektiği film kült bir film haline gelir ve tam 200 milyon dolar kazanır. Evet, bu filmi ve aktörün ismini soruyoruz ve buradan kısadan ise diyoruz ki sizin olandan, hakkınızdan ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin dostlar. Unutmayalım ki zalimlerin çarkı, cahillerin çalışmayan kafalarıyla döner. Evet, bakalım bugün neler olmuş arkadaşlar. Hemen bir kendimizi masanın evet öbür tarafına alalım, sayfayı çevirelim. Bugünkü tahminlere bir bakalım, hızlı hızlı geçelim, fazla da uzatmayacağız ama evet, Adana altılımız ikisi de tuttu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında hem bir cazip bir bankoyla Break the Chain hem de 36 lira gibi Engin Bey girdi arkasına. Güzel bir ikiliyle başladık. Red Orchestra'nın ben yine kazanabileceğini söyledim ama oyunu cazip kılmak adına biraz da koşunun hızlı gidebilecek olması sebebiyle Johnny Wick'i özellikle önerdim. Bu ikiliyi de sizlere önerdik. İşte John Wick biraz yarış hızlı gitse çok daha güzel bir ikramiye kazanacaktık. Megastar'ı zaten kurgu bankomuzdu. Suntime Kuyama'da Grande, Demirkurt başka at önermedik. İkilisi 11 lira verdi arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayında ben çok cazip bir safkanı sizlere birinci at olarak deklare ettim. Biraz kantarmada boğuldu ama Free Solo ikinci atımızdı. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında Pastoral Senfoni'nin kazanabileceğini söylesem de ben bu koşuda gelmeyecek atın olmadığını söyledim ve en cazibi geldi. Contender işte altılımızın ilk ayağı 2 numaralı safkan cazip safkanla başladık. 1-3 Megastar bankomuzdu. 8-7-1, 3 ve 4 ile güzel bir haçlık kazandık. Sonrasında Altılı Ganyan'ın 4. ayağında Red Sonja ve Silent Wave'i ayırdığımızı söyledik. 5. ayakta da Dolce Docile Girl, nasıl okunuyor tam olarak bilemiyorum ama Daikel Girl de olabilir. Birinci atımızda ama bu koşuda tay yarışı olduğu için sürpriz olabileceğini söyledik ve oğlum Batuhan'ı da geniş kurgumuzda kurgu bankosu olarak seçtik. İkinci altılı çok belki geniş altılı tuttuk. Belki kolay bir altılı değildir ama işte ilk ayak 8'i tek atabilen veya 4. ayak 7'yi tek atabilen birçok arkadaşımız bu oyundan sonuç aldılar arkadaşlar. Evet, hemen gündüzkü programlara bakalım. İzmir'de de çok verimli bir gün geçirdik.
Evet, Döker Boss ve Seriven dedik. Seriven kazandı. Sonrasında Çift Nefesi birinci atımız olsa da altılı ganyanın ilk altılı ganyandan sonuç alamadık. Biz özellikle ikinci altılıyı çok güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde bulduk. Burada bir eleştiri var. Ona da cevap vereceğim. İşte altılı ganyanın ilk ayağında arkadaşlar sizlere iki tane favori var. Koç Volkan ve arkadaş. Ben ikisinin de geliri olmadığını söyledim ve sizlere 4 at önerdim. Fesco, Sofyalı, Dark Boom ve King Arel 4-2-6-9 ve yarış öyle bitti. Altılı ganyanın ikinci ayağında yarışın favorisini sizlere öneremedim. Gidişattan dolayı öneremedim ve ama her şeyde önerme şansımız yok arkadaşlar. Biz öyle düşünmüş olabiliriz. Sizler yazabilirsiniz. Çünkü çok sayıda kaçak at safkan vardı. Yarışın çok hızlı gitmemesinden dolayı bence o safkan kazandı. Altılı Ganyan 3. ayağında işte günün büyük bombasını 9 numaralı safkanı önde White Ocean'ı bir ihtimal bitirebileceği sebebiyle çatımızda yer verdik. Özellikle yine Dumbledore, Creature'la kardeş olan safkanı da o da bu safkan da çok cazipti. O da gelse fark etmiyordu. Altılı Ganyan'ın birinci altılı ganyanı çok çok başarılı olamasak da ikinci altılı ganyanı ikinci ayaktaki favoriyi ekleyen birçok arkadaşımız işte kazandılar. King Mango ve Grey Ocean dedik. Gidişatla alakalı Neos Aksakallı kaçacak ve King Mango, Grey Ocean çok şanslı olacağını söyledik. Turhanlı'yı zaten bank olarak önerdik. Yine son ayakta Sert Yıldırım, Ufuk Baba ve Baştener dedik. Banko olarak da Sert Yıldırım olarak seçebilirsiniz dedik arkadaşlar. Bu altılı ganyan işte gördüğünüz gibi 1000 lira verdi ama ikinci ayakta sadece favori öneremedik. Ama dediğim gibi arkadaşlar başarılı bir yorumdu. Evet, düne de bakalım. Dün çok sayıda birçok arkadaşımıza oyun buldurduk. Bakalım neler olmuş. Dün de hızlı hızlı geçelim. Evet, Reis Hanlı'yı sizlere bank olarak önerdik. İkinci altılı ganyanda White Spear yine ekürler birinci atımızdı. Kervantay bankomuzdu. Sonrasında Kimp Impact ve 5 numaralı Safkan ikilisiyle birlikte 17 lira ikili verdi. Uçan SS'i alternatif bank olarak önerdik. İşte 4 numarayı bağlayanlar çok cazip bir ikili kazandılar. Alata, Pitane, Reyna Diamantes ve Ceylin Can olarak 4 at önerdik. Birinci dörtlü ganyan dahil işte çok kolay bir şekilde 5 tane birinci atımız geldi arkadaşlar. Altılı ganyan çok yüksek bir ikramiye vermedi ama beşli ganyan olsun, dörtlü ganyan olsun misli misli kazandık. Sonrasında yine ikinci ayakta da ikinci koşuda da ikinci altılı ganyanda da işte Oğuz Boylu, Deli Memo, son ayak derdi yok. Özellikle son ayakta arkadaşlar derdi yok. Ildırlı, Darius, Babadağ'ınoğlu sıralı ikilisini sizlere harman ettik ve 8 numaralı Safkan'ı işte Babadağ'ınoğlu kazanmış olsa beşli kombine bahisimiz de tutuyordu. 6. oldu.
Ama 8 numaralı safkanı kaçak bir safkanı yanılmıyorsam ekleyen arkadaşlarımız 2000 liraya yakın bir beşli bahisten para kazandılar. Evet. Bakalım başka sizlere tahminlerde neler vermişiz. Evet, başka da şey yok. İstanbul için de hemen geçelim. Neden İstanbul'da yanıldık? Sizlere neden başarılı olamadık? Onun da izahatını verelim arkadaşlar. Altılı Ganyan ilk ayağında zaten hiçbir safkanın geliri olmadığını, kesinlikle kapatılması gereken bir koşu olduğunu söyledik ama kazanan at plase attı, favori attı. Big Bryce'ı belki tek oynasak bu oyundan sonuç alınabilirdi diye düşünüyorum. Altılı Ganyan 3. ayağında işte Luminisa'sı geçen hafta 1400'de çıktığı gibi bitirileceğini söyledik ama o gün birçok ata yakalandı. Bugün Azmantar gibi seri bir rakip olmasına rağmen 1500'de çıktığı gibi kazandı. Biraz gidişatın kurbanı olduk ama yine de Luminisa'sın bir ihtimal çıktığı gibi bitirebileceği düşüncesini üretemediğimiz için hatalı olduğumuzu itiraf edebiliriz. Yine 4. ayakta Tribute to Joes'un kurgu bankosuydu ama yarış o kadar, yarışın tempolarını eğer internetten bakarsınız arkadaşlar Arap tempolarında gitti ve zaten bu tempolarda da öndeki safkanlardan birinin kazanacağı çok aşikardı. Yarışın çok çok ağır gitmesi sebebiyle Tribute to Joes da kaybetti diyelim. Tabela yanında da yine maalesef başarısız bir gün başarısızlıklarla devam etti. Sürpriz bir safkanı bulamadık. Son ayakta da sizlere iki at önermiştik. Biri kazandı. Evet arkadaşlar, önümüze bakacağız. Bir programda başarısız olduk ama en azından birçok üyemize 3 programda da kazandırdık. Oyun bulmayan arkadaşımız kalmadı neredeyse. Evet, önümüze bakalım. Bursa programında bakalım sizlere faydalı olabilecek miyiz? Yedili plase ayağında 5 numaralı Wolfcat dışındaki her safkanın geliri olduğunu düşünüyorum. 2, 1, 4, 6, 3 benim sıralamam. Plaseye kaç tanesini yazacağınız size kalmış arkadaşlar. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı bir kere zorlu bir program ama iki tane sizlere banko önereceğim. 1400 mesafeli 12 safkanın katıldığı bir koşu. Sprinterlere dönük bir koşu sebebine gelince Helecan, Yakışıklı Mendo, Memoa, Storm Lady, Baba İrfan gibi çok sayıda kaçak safkan var bu gidişatta. Son 1400 yarışında 1.36 koşan 8 numaralı Erdoğdu, Megastar'ın kardeşi, 1 numaralı Alserdil, sonrasında Kaysbert Bayla Bayla ve 12 numaralı Asil Yumruk diyeceğim ben. 8, 1, 5, 12, çok sürprizde 6 ve 7 diyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı handikap 14, 4 yukarı İngilizlere ait 1400 mesafeli bir koşu. Koşuya baktığımızda gerçekten birbirlerine diş geçirebilecek çok sayıda safkan var. Kilo farklarıyla da şanslar eşitlenmiş. Ben ilk önce bu mesafede çok etkili olan kazanır kiloda start alacak Gül Pembe diyeceğim. Sonrasında Prenses Şirin diyeceğim. Lady of Kaneko bir ihtimal seriliyle Kocaeli'nde pek tutunamadı pistte ama bu koşuda Ayaz'ın kızı ve Modalı güçlü ve yönünde bitirebilecek Miss Matra rakipleri olarak sizlere önereceğim. 5 bir adım önde 13-8, bahis oyunları içinde 7 ve 2 diyeceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı handikap 15 dişi, 4 Araplar 1400 kum, 16 safkan koşuyor arkadaşlar. Gerçekten zor bir koşu. Koşuya baktığımızda kusursuz güç, bağlasan durmaz. Şintay biraz daha idareli gitse de yine öyle kaçıyor. Ekürüsü de aynı öyle çok seri bir safkan. Yine kaçak safkanlar var. Bakalım Porsuk Kuzu var. Çok sayıda kaçak safkan var. Yani yarış çok hızlı gidecek. Ben arkalarında da Karavaş, Dolan Güzeli, Dalbastı gibi ikinci nesil safkanların da öndekileri itimiyle ultra tempolara çıkacak bir koşu olduğunu düşünüyorum. Kimler gelir bu koşuda? Risk alacaksak bir yarış gören 4 numaralı Aspurce gerçekten çok klas bir kısrak. Sonrasında Özümcan, Ciğerpare özellikle bu safkana dikkat, kendini unutturdu, bomboş kilo koşuyor. Geçen hafta da sizlere önermiştim. Annesi Serdümen ve Akirem'le kardeş olan 10 numaralı Kabak Çiçeği ve 13 numaralı Dalbastı diyeceğim. 4 arkası 3, 12, 10 ve 13 bence koşunun yeterlisi. Bahis oyunları içinde 9, 8, 2, 7 ve 14. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında bir banko önereceğim. İki tane safkan arasında kaldım. Bunlar Line Empire ve Last Conqueror. Ben Last Conqueror'un biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Sebebine gelince bu safkan son Kocaeli'deki kısa vade yarışta 1400 mesafede 1.26'lık dereceyle Seabreeze gibi ciddi bir rakibini geçti. Zaten kumda 4'te 3 yapmış bir safkan. Birinde de ikinci oldu. Tek ciddi rakibi Last Conqueror gibi duruyor. Bu safkanın da annesi Delfina'nın yavrusu. Tam bir uçurtma pedigri bir safkan. Bir ihtimalde çok bomba kalabalık grupta bank oynayacağım diyenler de Son of Bosporus'a da bir çarpı atabilir ama ben sizlere Line Empire'ı bank olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı şartlı bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1000 metrede ilk defa koşacaklar. Ne çıkarsa bahtımıza koşusu. 15 tane safkan var. Bakalım kimleri çıkarmışız. 4 tane safkanları sizlere çatı için önereceğim. Bunlardan anne hattından Süper Kumcu, Tarık Han ile kardeş İç Start ve Ekürü avantajlı 3 numaralı Bahtı Yürüm diyeceğim. Sonrasında seri safkan Baldiyar'la kardeş yine ekürü avantajlı 10 numaralı Bengütaş anne hattında oldukça güçlü olan Kaysbert yavrusu 13 numaralı Sarı Makay ve Çelik Mavi'nin tam kardeşi 11 numaralı Gelinbaşı.
3, 10, 13, 11 bence küçük kurgular için yeterli ama 15 tane nasıl koşacağı belli olmayan safkan var. At yazacaklar için 12, 6, 5, 1 ve 15 diyeceğim. Geliyoruz altılı ganyanın son ayağında. Bu koşuda da iki tane safkan arasında kaldım. Yine sizlerin elini kolaylamak açısından birine kalemi kıracağız. Evet, safkanların form durumuna baktığımızda iki tane safkan çok öne çıkıyor. Son yarışında da 1 ve 2 olan Deniz Köpüğü ve Çağıran birçok kalibreli rakip olsa da hepsinin arası var. Dolayısıyla ben bu iki safkandan birinin kazanabileceğini düşünüyorum. Deniz Köpüğü'ne kalemi kırabiliriz. Az sonra kurgumuza da sizlere şöyle açalım. Bahis oyunları içinde kimleri yazabiliriz? Son ayağa kadar gelip de belki beşli bahis yapacaklar var. İstan yazılabilir. Kutlu Şahım yazılabilir. 2-1 altılı oyunlar için yeterli. 11, 4, 8, 5, 6, 7 de bahis oyunları için. Kurgumuzu da şöyle açayım arkadaşlar. İlk ayak 8, 1, 5, 12 küçük kurgu için yeterli. Genişe 6, 7. İkinci ayak 5, 1 adım önde. 10, 3, 8 geniş için 7, 2. Üçüncü ayak 4, 1 adım önde. 3, 12, 10, 13. Koşu zorlu. Dileyen devam edebilir. 2 numaralı safkana ben kalemi kırdım. 1 numara önünde. 5. ayakta 3 tane 4 tane tayı öne çıkardım. Pedigrilerini sizlere anlattım. 3, 10, 13, 11 ama zorluğu malum. 1000 metre safkanlar çıkar. Saparlar, koşamazlar, rakibinden ürker, her şey olabilir 1000 metrelik şartlı bir koşularda. Son ayakta da bütçesi olmayan 2'ye kalem kırsın. 2-1 bence az çok koşunun sağlamı. Evet arkadaşlar. Umarım Bursa'da şanssızlığımızı kırarız. Dediğim gibi arkadaşlar, soruya doğru cevap veren tam 20 tane üyemizi 15 gün sitemizde ağırlayacağız. Umarım yine onlara kazandıracağız diye umut ediyorum. Benden bugünlük bu kadar. 2 gün sonra görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.